Ben Ayson Karabağ. Şu anda Bakırköy'ümüzde lezzet ustası Elazığlı Ali Akgün'ün yanındayım. Çünkü lezzeti bilen, kaliteyi bilen, insanlığı bilen bir kişi. Şu anda Ali Bey'e sorular soralım. Ali Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Efendim ben bin dokuz yüz elli sekiz yılında dünyaya geldim. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında daha iyi, daha konforlu, daha güzel bir yaşam için babam bizi İstanbul Bakırköy'e getirdi. O günden bin dokuz yüz yetmiş dört yılından beri de e, hala Bakırköy'de yaşamaktayım. Daha önce farklı farklı mesleklerde çalıştım. Ancak şöyle söyleyeyim, sürekli kendi işimde çalıştım. Bir başka işte faaliyet göstermedim veya kimsenin yanında çalışmadım. Bu arada bin dokuz yüz seksen yılında askere gittim.
İlk iş yerini
seksen iki yılında askerden geldim. geldim. Daha sonra bir ara seyyar satıcı falan yaptım. Ee, portakal sattım, kömür sattım, ne bileyim bir takım şeyler yaptım. Ancak bin dokuz yüz seksen dört yılında bir birhaneyle ortaklıkla her şey başladı. Daha sonra birhanenin tamamını aldım. Birhanenin tamamını aldıktan sonra da daha bir üst e, müşteriye hitap edebilmek için burayı et kebap üzerine bir restoran yapmaya karar verdim. bin dokuz yüz seksen beş yılı Harput Et Kebap adı altında faaliyet gösteren işletmemi açtım. Ee, yaklaşık işte otuz dokuz yıla gidiyor. Şu, bundan yaklaşık bir yıl önce de bir yıl, bir yıl önce de Bakırköy Belediyesi'nin açmış olduğu ihalede e, bir bahçeyi kiraladık. Buraya da kaf-, restoran, e, Pino Resturant Kafe adı altında faaliyet gösteren bir yer açtık. Amacım e, toplumun tüm kesimlerine hizmet vermek. Her kesimden insanın gelip oturabileceği alanlar yaratmak. Gerek restoran olsun, gerek yeni açmış olduğum yerde aynı dü-, düşünceler içerisindeyim. Birçok ilkeye imza attım beraberinde. Kendi adıma, efendime söyleyeyim, kürdan yaptırdım. Efendim su şişelerini kendi markamı giydirdim. E, tuvaletleri sürekli olarak, sürekli olarak tuvaletlere yani en son çıkan teknolojiyle donattım tuvaletlerimi. Mutfağımı da, mutfak ekipmanımı da hakeza en son çıkan teknolojiyle donatmak istedim elimden geldiği kadar. Çünkü benim kararımda, benim anlayışımda şu var.
Bir ne kadar iyi ürün alırsan al bir restoranda, ne kadar iyi malzeme alırsan al, pozitif çalışan iyi ustalar olmadıktan sonra ve beraberinde daha da önemlisi mutfağın temizliği, araç gereci, ekipmanının temizliği her şeyden daha önemli. Bunlar hepsi bir araya geldiğinde mutlaka iyi şeyler ortaya çıkıyor. İnsanlar yediği zaman mutlu oluyorlar bunlar. Ve bizim zaten buradaki amacımız da insanları mutlu etmek. Gelenleri kesinlikle fiyat politikamız şöyle gelişmiştir. O günden bugüne kadar, yani yirmi beş yaşında başladım bu işte. Şöyle bir anlayış geliştirmiştir bende. Yani günde ben on bin T L kazanıyorsam bunu yüz kişiden değil de iki yüz kişiden kazanmayı tercih etmişim. Neden iki yüz kişiden kazanmayı tercih ettim diye sorarsanız da orada benim anlayışıma göre eğer sirkülasyon ne kadar fazla olursa kalitenden ve standardından ödün vermezsin. Sirkülasyonun zayıf olduğunda kaliteli ürün ve tazeliğini muhafaza edemezsin.
Evet.
Ee, şu anda da bulunduğumuz yeni kafemizde, yeni ka- restoran kafemizde elimizden geldiği kadar iyi hizmet vermeye çalışıyoruz. Yani sürekli farklı potansiyel insanları görüyoruz. Geliyorlar. İş yerimiz zaten adliyeye yakın, efendim belediyeye yakın, işte alışveriş merkezlerinin iç içe olduğu bir alan. Yani henüz istediğimiz sonucu alamadık ama mücadele etmeye devam ediyoruz. Başka da anlatacağım çok şey yok yani. Hikaye çok uzun ama çok yer kaplar diye vazgeçtim.